Arkadaşlar selamünaleyküm. Bir tane Fiat Palio'muz geldi. bir altı on altı valf. Aracımızın tekleme problemleri var. Ama tekleme problemlerinden ziyade ilk başta bazı şeylerin yoluna girmesi gerekiyor. Tesisatların haline bakın arkadaşlar. Paramparça. Gördüğünüz gibi ne soketin ağzı kalmış, ne herhangi bir, şuna bak. Soketlerin haline bak. Ya bu tesisat düzelmeden aracın hiçbir şeyine bakamayacağımı söyledim. İlk baş tesisatını düzelteceğiz. Bu karmaşalıktan kurtulacağız. Aracı benzinde göreceğiz. Ondan sonra L P G sistemlerini tekrar geri bağlayacağız. Ayrıca bunu bağlayan L P G'ci de hiç güzel bir şekilde sermemiş. Olabildiğince, elimden geldiğince onları da düzelteceğim arkadaşlar. Yavaş yavaş başlıyoruz. Plakamız da burada. Arkadaşlar tesisatına inmeye başladıkça abuk subuk bağlantılar görüyoruz. Bakın şase kablosunu uzatmış. L P G'nin kablosunu gireceğim diye. Sonradan buraya bağlamış vesaire vesaire, uğraşmış da uğraşmış. Halbuki bu L P G'nin kabloları her yere uzanıyor. Yani bu tarz hareketler yapmaya gerek yoktu. Bak tesisatın hali. Yorumu size bırakıyorum. Şimdi bunları hep ayıklayacağız. Arkadaşlar sensör kablolarını değiştirdik. Ama çok bir düzelme olmadı. Şimdi komple ana tesisatı açtık gördüğünüz gibi. Bağırsak gibi içinde biraz uğraşacağız. Bakalım hatayı bulmaya çalışıyoruz. Buralar perişan halde. Bakacağım. Beyne doğru gidiyorum yavaş yavaş. Arkadaşlar beynin içini açtık. Beynin ayaklarının hali. Daha öncesinde de bir tadilat görmüş. Tadilatın da arkadaşlar düzgünce yapıldığını düşünmüyorum. Şimdi arka tarafını da göstereceğim size. Arka tarafı çok kötü halde. Şuranın haline bakın. Kamera ne kadar net çekebiliyor bilmiyorum. Şuraya yan yatayım daha net herhalde. Bakın şuranın haline bakın arkadaşlar. Full oksit. Bu tarafa doğru gelelim. Bu taraf da aynı. Yani her yer aynı arkadaşlar. Sanki dersiniz araç selde kalmış gibi olmuş. Komple bu beyne müdahale yapacağız. Lehimlerini tazeleyeceğiz. Canlandırmaya çalışacağız. Şansımızı deneyeceğiz. Tesisatımızı komple dipten itibaren kontrol ederek geldik. İzolasyonlarını yaptık. Gördüğünüz gibi tertemiz oldular.
Kleopatra'ya her şey temiz. Öyle abuk subuk açıkta bir şeyimiz yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi soketler yeni. Bak şimdi bu kısımlarda L P G gireceği için bak L P G'ni falan da ayırdım. Şu an araç sadece benzinde çalışır halde. O şekilde deniyorum. Bu kısımları bu araya gireceğim için daha buralara izolasyon falan yapmadım. Burada aynı şekilde L P G bağlantısı olacak. Geri kalan bütün her yer on numara oldu. Bak kitap gibi. Cam gibi oldu. Tertemiz oldu. Cam gibi yaptım. Arkadaşlar iki ve üçte elektrik yoktu. Bakalım. Şu an çatır çatır çatıyor. Bu ikincisi. üçe geçelim. Bakın sesi duyuluyor. Çatır çatır çatıyor. bire bakıyorum. Bir de aynı şekilde. Çatır çatır çatıyor arkadaşlar. Palyomuzun tesisatını topladık. Arıza listesinde oksijen sensörü arızası veriyor. Şu an saat gibi çalışıyor. Bütün gözlerde ateşleme var. Fan açtı şu anda. Plakamız da burada. Şu gördüğünüz evap valve falan kötü halde. Görüntü olarak kötü ama büyük bir ihtimal çalışıyor. Diğer bütün soketlerini yeniledik. Rölanti motoru soketlerini yeniledik. Potansiyometrenin soketini yeniledik. Isı sensörünün, havanın ısı sensörünün soketini yeniledik. Bakın burada aşağıda bir soketimiz daha var. Isı sensörü gene. Motor suyu sıcaklığını okuyan. Onu yeniledik. Bakın yan taraftaki sülyeyi yeniledik. Komple A'dan Z'ye arkadaşlar yenilemesini yaptık. İzolasyonlarını da yaptık. Şu an gayet güzel oldu. Aracı teslim edeceğiz inşallah. Bir teste çıkacağız şimdi.
Araç kesiciye de girdi. Aracımız şu anda fan açtığı halde rölantisi falan bu şekilde. Gayet güzel. Ama oksijen sensörüyle ilgili bir sıkıntısı var. Şimdi aracımıza L P G alıp bir de L P G'de test edeceğiz. Evet arkadaşlar, şu an aracı teste çıktık. Herhangi bir sıkıntı var mı yok mu test ediyoruz. Camlarımızı kapatalım. Şu an gayet güzel akıyor. Bir de L P G'yi alacağız aracı ama L P G de bitmiş, benzin de bitmiş. Az önce benzini doldurduk. Şimdi L P G almaya geçiyoruz petrol ofisine. L P G'yi de doldurduktan sonra bir de L P G'de testimizi yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar şu an aracı L P G'ye geçirdik. Yakıtımızı aldık. Şu an rampa yukarıda sıkıntısız gidiyoruz gördüğünüz gibi. Aracın en büyük sıkıntısını hallettik. Tabi araçta masraflarımız var. Bayağı bir masraflarımız var. Mekanik olarak olsun, diğer işler olsun. Allah'a şükür bu aracı da hallettik. Bu aracın da üstesinden geldik. Gördüğünüz gibi bayağı sağlam oldu. İvmelenmesi falan çok iyi arkadaşlar. Stop etme falan da hiç yapmadı. Şu an halen L P G'deyiz. İnerken benzinde indik biliyorsunuz petrol ofisinin oraya. Hafif de bir yağmur başladı. Aracımız hazır. Araç sahibine keyifli sürüşler diliyoruz. Bu videoyu arkadaşlar bol bol beğeni, yorum ve paylaşım istiyorum. Emeğe saygı. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.